يا ربي إني ظلمت نفسي، يا ربي فاغفر لي وارحمني وارزقني يا ربي.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Evet, bizler sehpamızın başında, sizler yavaş yavaş sofralarınızın başında değilsiniz belki ama az sonra orada olacaksınız. Helalinden iftarlar nasip olsun. Helalinden efendim lokmalar nasip olsun. Helalinden sular nasip olsun. Ramazanlar görelim, emek emek örelim. Allah lillah dedikçe berekete erelim. Derlemişiz sizlere. İşte buncadır nizam. Programlar başlıyor. Kılın daim intizam. Zaman olur ağlarız. Yürekleri dağlarız. Vakit olur tebessüm, ardı arda bağlarız. İlk T V ekranından size selam ederiz. Ayet, hadis, kıssalar, manileri derleriz. Bismillah dedik şimdi. Başlıyoruz biz söze. Aman maşallah deyin, gelmeyelim kem söze. Değerli kardeşler, bir Ramazan günü daha. Ramazan-ı Şerif'in artık hemen hemen ortalarına gelmiş bulunuyoruz. Ayın on dördü. Ramazan'ı kim gördü? Hadi bakalım hep beraber Ramazan'ı da kim ördü? Ne kadar ördük, ne kadar gördük, ne kadar ördüysek Cenab-ı Hakk'ın katında da o kadar o güzellikleri bulacağımız hiç şüphesizdir. Yapacak olduğumuz güzelliklerin her birisini Allah'ımızın katında bulacağız. Ama unutmayalım, yapılacak olan kötülüklerin de her birisini aynı şekilde Rabbimizin katında bulacağız. Onlarla karşılaşacağız. Behlül Dana Hazretleri vardı. Harun Reşit zamanında malum olduğu üzere kardeş olduğu da söylenir ikisinin. Behlül Dana Hazretleri deli dolu hareketleriyle normal bir insanın yapmayacağı, hatta yapamayacağı, taklit etse bile beceremeyeceği böyle bir takım sözleri de var, hareketleri de var. Yani memleketin delisi deniyor kendisine. Ama Peygamber Efendimizin şu hadisi şerifi geliyor akla ondan bahsederken. Sizden birine deli denmedikçe kamil mümin olamazsınız. İşte belki de en kamil olanlarından, müminlerin en olgun olanlarından, ham meyve değil has olanlarından biri belki de.
İşte böyle deli dolu hareketlerinden bir tanesiyle yine karşımızda nasihat vererek bizlere bakın neler anlatılmış. Harun Reşit yolda Behlül Dana'yı görür. Üstü başı toz toprak içinde sanki uzak mesafelerden bir yerlerden geliyormuş gibi. Sanki memleketten çıkmış da bayağı bir uzun vakitler bulunmamış. Hani öyle bir insan düşünün. Özellikle asfalt yok, bir şey yok. Toz toprak her taraf. Dağdan, bayırdan, kırdan, çayırdan gelen birisini düşünün. Böyle birisi geliyor. Gelen Behlül Dana Hazretleri. Karşılaşan, her zaman ondan nasihat alan Harun Reşit. Koca bir sultan. Hayırdır Behlül? Nereden gelirsin böyle? Sanki uzaklardan bir yerlerden gelirmiş gibi. Behlül Dana Hazretleri kafasını hafiften şöyle ağır ağır kaldırır. Cehennemden der. Harun Reşit durur, donar kalır. Nasıl yani? Ne işin var cehennemde? Ey Behlül! Yine hiç istifini bozmadan Behlül Dana Hazretleri ateş almaya gittim der. E peki ne yaptın? Ateş alabildin mi? Yok. Vardım, kapıya tıkladım. Açtılar cehennemin kapısını. Dedim ki bana biraz ateş verin. Kullanacağım onu. Onlar da dediler ki burada ateş olmaz. E burası cehennem değil mi? Ateş vardır burada diye ben geldim. Böyle söylenir burası için. E tabi burada ateş var derler. Burada ateş var Behlül ama buraya herkes ateşini dünyadan getirir. Evet. İşte Behlül Dana Hazretleri. Bizim ateşimiz varsa ki olmasın, bu dünyadan gider ahirete. Herkesin ateşi kendi yanındadır. Herkesin cennetteki gülü, çiçeği, bağ bahçesi, sarayları, köşkleri, kevserleri, havuzları, şarapları hepsi bu dünyadan gider. Biz kasa kasa buradan taşırız onları. Biz aynı öyle alev alev yanan efendim meşaleleri de buradan aynı şekilde ahiretimize taşırız. Cenab-ı Hak buradan ateş taşıyanlardan değil, buradan su taşıyanlardan eylesin. Buradan tevbe taşıyanlardan eylesin. Günah taşımak suretiyle ateşini efendim orada bol bol cayır cayır yakanlardan değil, buradan su taşımakla beraber efendim güllük gülistanlığa o hayatı çevirenlerden eylesin.
İşte Behlül, işte Harun Reşit bizlere bir kere daha yolu, yordamı öğreten önemli ikili. Ki bu önemli ikilinin en önemlisi bu anlamda Behlül Dana Hazretleri. Değerli dostlar, madem ki bu dünyadan biz ateşimizi götürüyoruz, madem ki bu dünyadan biz meyvelerimizi, sebzelerimizi efendim kasa kasa buradan ahirete taşıyoruz, işte bizim ahiret azıklarımızdan bir tanesi oruç. Ve biz oruç ayındayız. Ve biz tam da vaktindeyiz. Ve biz takvanın efendim çekirdeğini oluşturan, takvanın olmazsa olmazlarından birini oluşturan önemli bir ibadetin içerisindeyiz. Ve o ibadet halinizle, o oruç kokulu hallerinizle Allah Celle Celaluhu'nun en sevimli kulları sizlersiniz, bizleriz. Bunun bilincinde ve hamdinde ve şükründe olmamız lazım. Evet, Ebu Hureyre radıyallahu anh der ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ramazan ayı girdiğinde cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar zincire vurulur. Bizler Ramazan ayı girdiğinde biliyoruz ki cennet kapıları açılıyor, cehennem kapıları kapanıyor ve şeytanlar zincire vuruluyor. Tabi arada bir şeytanların zincire vurulmasına rağmen bizim yaptığımız şeytanca veya şeytan kaynaklı işler yok mu? E var. Niye? Çünkü her ne kadar şeytanlar zincire vurulmuş olsa da nefisler çalışıyor. Nefisler onun hizmetçisi. İşte tam da burada şunu düşünmek, şunu söylemek gerekiyor. Hazır düşman ikiden teke indiği vakitlerdeyiz. Yani normal zamanlarda hem şeytan belası var hem de nefis belası var. Hazır tam böyle bir aradayken, tam böyle bir efendim nefsi teke tek kıstırmışken biraz yüklenmekle fayda var. Şeytanla beraber bir de uğraşıp da bir de nefsin belasıyla, musibetiyle, onun vesvesesiyle, onun dürtüleriyle efendim uğraşmak, ikisine karşı bir cihat hareketi bizi yorar. Ama hazır şeytanların bağlanmış olduğu böyle bir vakitte nefsi biraz şöyle teke tek bir araya, bir köşeye sıkıştırıp sağlam aparkatlarla yıkmaya gayret etmeliyiz. İşte Ramazan ayındayız ve oruçla alakalı Cenab-ı Hakk'ın o ayeti kerimesi hep benim aklımdadır. Hep gelir ve zorlar. Takva ile alakalı dikkat eder misiniz? Ya eyyühellezine amenu kütübe aleykumus siyam kema kütübe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Ey iman edenler, oruç size farz kılındı, sizden öncekilere farz kılındığı gibi umulur ki sakınırsınız. Umulur ki takva sahibi olursunuz. Takva sahibi olmanın özü, çekirdeği efendim e, bu anlamda ne diyelim ona? Temeli, mayası oruç.
Oruç bu kadar güzel bir şey. Neden? Bakıyoruz bir takım diyelim yemin. Yemin bozulduğu zaman, yani siz kasten bir yemin yaptınız, yemin ettiniz. Yemin bozulduğu zaman birkaç tane bu yeminle alakalı kefaret söz konusu. Bakıyoruz orada iki madde parayla alakalı, bir madde parayla alakalı değil. Yani siz eğer efendim köle azat etme gibi bir durum varsa köle azat edersiniz ki öyle bir durum yok. Olmadı efendim e, üç günlük fidye, fitre verilir. Bir fakire fukara artık sabahlı akşamlı doyurmak icap eder. Üçüncü basamakta, aşamada bunlar yoksa yapamıyorsanız oruç denir. Dikkat ederseniz üç gün oruç aynı şeye eşit. Yani üç gün orucun kapattığı kefaret de aynı, ödenecek olan para ile parayla yapılacak olan kefaretten elde edilecek olan şey de aynı. Diğer tarafa baktığımız zaman da yine aynı. Ne o? Bir köle bulmanız, o köleyi azat etmeniz ve bu şekilde o kefareti, o aralığı kapatmanız. Düşünebiliyor musunuz? Onda da aynı, onda da aynı, onda da aynı. Dolayısıyla oruç bu kadar önemli bir ibadet ki Allah Celle Celaluhu bir köleyi azat etmek kadar aynı köle azat etmenin kapattığı mesafeyi üç günlük oruç da kapatabiliyor. İşte oruç sadece burada oruçtan efendim e, oruç ibadetiyle alakalı güzelliği anlatabilmek adına bunu söylüyoruz. Bunları hatırlamaya çalışıyoruz. Daha bunun gibi birçok meselede e, oruçla kefaret edilebilen, örtülebilen hatalar var. Bunları da hatırlamış olalım bu arada. Oruçlarımız devam edecek. Teravihlerimiz devam edecek. Elhamdülillah kılmaya devam edeceğiz. Aman hassas olalım. Oruçlarımıza dikkat edelim. Siz bize dua edin, biz de size dua edelim. Aha hemencecik duasını yapıyorum. Allah'ım bize hayırlı şekilde güzelce oruçlarımızı tutmayı nasip eyle. Nefse, şeytana fırsat verme ya Rabbi. Hazır dedik ya, yani düşmanlar ikiye indi. Bir tanesine iyi bindirelim. Ramazan bittikten sonra şeytan da işe eklenecek çünkü başımız belada. Allah hepimize yardım etsin. Tabii şeytanın da böyle vesvesesiyle, nefsin de vesvesesiyle zaman zaman kılınan e, jet hızıyla kılınan namazlar yok mu? Hani jet imamlar vesaireler, bunlar da e, devreye giriyorlar. Allah muhafaza buyursun. O kılınan namazlar namaz değil. Verilen o şekilde efendim kırık dökük verilen zekatlar zekat değil. Ya kıldım oldu. Neyi kıldın? Sadece beden eğitimi, spor gibi böyle bir namazdan bahsedilebilir sadece.
Değerli kardeşler, bir hikaye anlatılır. Biraz esprilidir. Yavaş yavaş programımızın e, sonuna doğru giderken bu e, dedik ya, zaman olur ağlarız, zaman olur güleriz. E, birazcık da gülme tarafından çalışmış olalım. Efendim, iri yarı bir adam olan İzzet Molla Fatih Camii'nde namaz kılıyor. İri yarı bir adam İzzet Molla Fatih Camii'nde namaz kılıyor. Tabi kan ter içinde kalmış. İftarı da biraz fazla kaçırmış. Efendim iyi bir böyle bitmek tükenmek üzere ha gayret teravihi kılmaya çalışıyor. O sırada elinde feneriyle tam teravih iki bitmiş, diğer bir ikiye başlanacak. Yani bir sonraki e, ikiye devam edilecek. Salavat getirilirken elinde feneriyle o sırada başka bir Müslüman efendim Fatih Camisi'nin kapısından içeriye doğru girecekken bakıyor ki adamlar teravihi yarılamışlar. Diyor ki eyvah diyor, kaçırdık, yetişemedik falan. İzzet Molla da şöyle kafayı kaldırıyor kanter içinde. Kardeş diyor, biz namazın içinde olduğumuz halde yetişemiyoruz diyor. Sen nasıl geldin dışarıdan yetişeceğim falan. Evet, namazın içerisinde olduğumuz halde de yetişemediğimiz durumlar var mı? Var, oluyor. Pekala bu namazlar oluyor mu? İşte orasını düşünmek lazım. Orasını çok iyi düşünmek lazım. Hatırlarsınız bundan önceki programlarda e, bir tanesinde aynı öyle bir hikaye anlatmıştık. İkinci Abdülhamit'ten bahsettiğimiz bir hikayeydi. Hatırladınız mı? Takip edenlerimiz olmuştur belki. Hatırlarsınız. Bir kere daha tekrarlamış olalım. En kötü ihtimalle hikayeyi duymayanlara duyurmuş oluruz. İkinci Abdülhamit Hünkar mahfilinde namazı kılıyor. Diğer tarafta efendim Hemşinli Hoca Efendi bir zat. O da cemaati aynı şekilde efendim içerisinde teravih namazı kılıyorlar. Hoca Efendi kıldıran efendim Hoca Efendi de yatsıyı kıldırdığından biraz daha hızlı bir şekilde teravihi kıldırmaya başlayınca Hemşinli Hoca Efendi hemen itiraz ediyor. Hoca Efendi, yatsının Rabbi kimdi? Kime kıldık? E Allah'a karşı kıldık tabii ki. Ona görevlerimiz. Yatsıyı onun için kıldık. Onun rızası için kıldık. E peki Hoca Efendi, teravihi kim için kılıyoruz? Deyince Hoca Efendi tıkanır kalır. Hünkâr mahfilinden o haşmetli sultan, o güzel sultan tıklar. İçinde bulunmuş olduğu o kafes vardır. O kafesin tahtalarına tıklar. Hoca Efendi, üstadın dediğine dikkat et. Yoluna aynen öyle devam et diye ikazını, uyarısını yapar. Değerli dostlar, bizler teravihlerimizi aman ha jet falan yapmayalım. Yani her ne kadar jet olsa da bizim cennetimize jilet olduğunun, birer jilet çektiğimizin farkında olalım. Evet, hava sıcak terlerim, birçok mani derlerim. Davet verdim bu akşam, sizleri de beklerim.
Davetler belki bu sene biraz yavaşladı. Belki de hiç olmadı. Belki de olamayacak mıdır nedir? Ama gönül ister ki, gönül ister ki davetlerimiz kendi başımıza olduğumuz zamanlarda sanki biri varmış gibi en azından çok böyle davet verme hani gönüllüsüyüz ya. Bu sadece bir tavsiye dostlar. Efendim, annemiz gelmedi bu sene, babamız gelmedi, biz kimseye gidemedik vesaire. Pekala şunu yapamaz mıyız? Şunu yapamaz mıyız? Beş kişilik davet hazırlasak. Beş tane ayrı poşete mi koyarız? Saklama kabına mı koyarız? Misal daha önce yirmi otuz kişiye ne yapıyorduk? Yemek veriyorduk. Plastik kaplar alabiliriz. Pekala. Satılıyor marketlerde vesaire de var. Ambalajcılarda var. Plastik kaplar alınabilir. Birine çorba, birine tatlısını, birine efendim e, sulu yemeğini, pilavını vesaireyi. Bunları koyup on tane on beş tane. Efendim yok mudur acaba fakir olan etrafımızda? Yok mudur acaba iftarlığı olmayan kimse? Bakın mutlaka vardır. Gidip onlara bu akşam iftarınız benden olsun deyip ellerine iftarını bu şekilde teslim etsek, iftarlıklarını versek kötü mü yapmış oluruz? Madem öyle biz iftar vermeyi çok seviyoruz, illa evimize birilerinin gelmesine gerek yok. Bu şekilde bir hareket yapmakla da aynı sevabı kazanabiliriz. Bu arada bunu sadece evi olan, yani bir efendim hanımı, çoluğu, çocuğu olan, bir ailesi olan kişinin bu şekilde yapmasına, illa böyle bu yapıyor da bize işte biz iftar yaptıramıyoruz kimseye diye düşünmemize gerek yok. Siz bekar olabilirsiniz. Bir efendim kendinize has bir eviniz olmayabilir vesaire. Böyle yaparak da birilerine iftar vermiş olabiliriz, iftar veririz. Cenab-ı Hak bu iftarları güzel değerlendirebilmeyi bizlere nasip eylesin. Yani unutmayalım, Ramazan güzel ahlaktır değerli dostlar. Ramazan-ı Şerif güzel ahlakları kazanma ayıdır. Kaybetme ayı değildir. Cenab-ı Hak sizlerin hürmetine bizlere bu güzellikleri nasip eylesin. Bizler için de sizlere ikram eylesin. Unutmayalım, biz kendisine ve inneke le'alâ hulukin azîm. Sen büyük bir ahlak üzeresin buyurulduğu bir peygamberin ümmetiyiz. O ümmete, o ümmetliğe yakışır bir şekilde peygamberine tabi olanlardan olmayı Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
فاغفر لي.
وارحمني وارزقني يا ربي.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme leke sumtu ve bike, ve bike amantu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizkike eftart. Allah'ım senin rızan için oruç tuttum, sana inandım, sana güvendim. Senin rızanla orucumu açıyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, cennet her yıl Ramazan ayının gelişiyle süslenip zine, zinetlenir. Allah'ım devletimize dirlik, milletimize birlik, memleketimize güvenlik ve huzur ver. Gecelerimizi ve gündüzlerimizi bela ve musibetten ırak eyle. Amin.